Merhaba, ben Buket Nurşen, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nisanur Tabur.
Merhaba, ben Zeynep Sudetaş.
Merhaba, ben Öznur Subaşı. Sunumu arkadaşlarım adına ben yapacağım. Bize yardımcı olan Serap Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Konumuz evde sağlık yönetmeliklerinin gelişimi. Evde sağlık hizmeti nedir? Evde sağlık hizmetleri, bireylerin ihtiyaç duyduğu sağlık hizmetinin yaşadıkları ortamda verilmesidir. Amaç, artan kronik hastalıklarının sağlık kuruluşlarındaki yoğunluğu arttırdığından sağlık kuruluşlarının maliyetini düşürüp hasta memnuniyetini arttırmaktır. Bizim amacımız ise bugüne kadar evde sağlık ve bakım alanında çıkarılan yönetmelik ve yönergeleri derlemek olacaktır. Ülkemizde evde sağlık hizmetlerinin geçmişi on beşinci yüzyıla dayanmaktadır. Cumhuriyet öncesi dönemlerde doktorların özellikle yatağa bağımlı hastalar için evleri ziyaret etmesi Cumhuriyet'in ilanından sonra çeşitli yasal düzenlemelerle de devam etmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında evde sağlık hizmeti ilk hayat kadınlarına yönelik olarak cinsel yolla bulaşan hastalıkların önlenmesi amacıyla sunuluyorken daha sonra zenginlere evde doktor muayenesi şeklinde de değişmiştir. İle-, İleriki yıllarda ise bu halk için ihtiyaç haline gelmiş, zaman içerisinde de evde sağlık hizmetleri kapsamı genişlemiştir. Resmi gazetede ilk yayınlanan yönerge iki bin beş yılında evde sağlık hizmetleri ile ilgili olmuş. Bundan sonra iki bin on beş, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında da yeni yönergeler çıkarılmıştır. iki bin yirmi üç yönergesinin yayınlanması ile eski yönergelerin geçerliliği kalkmıştır. Evde sağlık hastasının tanımlanması. Evde sağlık hastası hem iki bin on beşte hem de iki bin yirmi üçte benzer şekilde tanımlanmıştır. iki bin yirmi üç yönetmeliğinde diğerlerinden farklı olarak seksen yaş üstü bireylerin yararlanması amacıyla sağlıklı yaş alma merkezleri kurulmuştur. iki bin yirmi üç yönetmeliğinde evde sağlık hastası tanımı daha ayrıntılı ifade edilmiştir. Evde sağlık hastası tanısı konmuş hastalıklar dolayısıyla cihaza, yatağa veya eve bağımlı olan hastalar ile yaşı nedeniyle sağlık hizmetine ulaşmada zorluk çeken bireylerin yaşadığı yerde kendi ev ortamında evde sağlık hizmeti alma talebinde bulunan ve bu talebi uygun görülen bireyler olarak tanımlanmıştır. Evde sağlık hizmetlerinin sınıflandırılması. iki bin yirmi üç yönergesinde bakım hizmeti sürekli ve süreli olarak ikiye ayrılmıştır. Sürekli evde sağlık hizmeti hasta ömür boyu veya kendi isteğiyle sonlandırana kadar hizmet alabilmesi, süreli evde sağlık hizmeti ise hasta taburcu olduktan sonra otuz gün veya bu süre içerisinde kendi isteğiyle sonlandırana kadar hizmeti alabilmesidir. Sağlık kuruluşuna sevk. iki bin yirmi üç yılında yayınlanan yönergede hastalık, hastaların gerekli durumlarda hastaneye sevk edilmedeki aşamalarla ilgili değişiklikler, değişiklik yapılmamış, ancak aciliyeti olan durumlarda onam formu gerekmeksizin tedbir alınabileceği vurgulanmıştır. Yeni yönergede üzerinde durulan başka bir konu ise ekiplerin ihtiyaç duyulması halinde gerekli izinler ile kolluk kuvvetlerinden yardım alabilmeleridir. Evde sağlık hizmetinin sonlandırılması. Şimdiye kadar yayınlanan yönetme, yönergelerde evde sağlık hizmetinin sonlandırılması için gerekli durumlarda pek bir değişiklik yoktur. iki bin beş ve iki bin on beş yönergelerine ekibin hizmeti durdurması için hastanın tedaviyi reddetmesi ve veya personelin güvenliğinin tehlike altında olması gerekmektedir. iki bin yirmi üçteki yeni yönergede ise ekibin hizmet sonlandırma için tereddüt ettiği hal ibaresi kullanılmıştır. Hizmetin sonlandırılması için komisyon marifeti ile karar verilir. Sonuç olarak yayınlanan yönergede hangi hastalara hangi hizmetlerin verileceğinin daha açık belirtilmesi gerekmektedir. Gerektiğinde çağrılacak uzman hekimlerin hastanede oldukça yoğun olduğu ve ev ziyaretlerine zaman ayırabileceklerinin şüpheli olduğu unutulmamalı. Ayrıca hekimlerin muayene için gerekli cihazların taşıması oldukça güçtür. Yönetmelikte hastaların gerektiğinde hastaneye taşınması ile ilgili ayrıntılar bulunmamaktadır. Belirli aralıklarla toplanan komisyonlara artık sahada görev yapan hekimlerin çağrılmaması, bakanlık ve saha arasındaki iletişime büyük bir engel olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.